Aldığın eğitimin yeterli olduğunu düşünüyor musun? Okul içinde herhangi bir cemaat ya da tarikat propagandası yapılıyor mu?
Şu anda da gündemde olan bir cemaate bağlı öğrenciler vardı. Kız erkek yürüyemiyorsunuz mesela.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Abdülkadir'le birlikteyiz. Abdülkadir bir İmam Hatip öğrencisi. Merhaba Abdülkadir.
Merhaba.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Seyircilerimizin sordukları soruları cevaplamaya hazır mısın?
Evet, hazırım.
Biraz kendinden bahseder misin?
Ben Abdülkadir Çolak, İmam Hatip mezunuyum. Adnan Menderes Üniversitesi'nde Turist Rehberliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Erzurumluyum, yirmi bir yaşındayım. Yani öyle.
İmam Hatip'i kendi isteğinle mi seçtin yoksa çevre baskısından dolayı mı?
Kendi isteğimle seçtim. Çevrenin herhangi bir baskısı yoktu. Hatta ben aileme İmam Hatip'e gideceğim dediğim zaman onlar çok fazla istemediler. Hani muhafazakar oldukları halde benim daha farklı liselerde okumamı istediler. Ben yine de İmam Hatip okuyacağım dedim. Kendi isteğimle gittim yani. Herhangi bir baskı olmadı.
Toplumun İmam Hatiplerle ilgili görüşü hakkında ne düşünüyorsun?
Büyük bir çoğunluğu aslında İmam Hatip'e karşı bir duyguyla hareket ediyor. Hani İmam Hatipler kapatılsın falan dendiği oluyor. Ama şöyle bir durum var. İçini bilmedikleri için çok konuşuyorlar. İmam Hatiplerde hani hiçbir işe yaramayan bir eleman yetiştirildiğini falan düşünüyorlar. Atatürk düşmanı bir toplumun yetiştirildiği düşünüyor ki bu tamamen yanlış hani. İnsanlar bilmedikleri için tamamen bazıları önyargıyla yaklaşıyor. Bu yüzden çok doğru bulmuyorum hani İmam Hatiplere olan düşmanlıklarını.
Aldığın eğitimin yeterli olduğunu düşünüyor musun?
Aldığım eğitimin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bunun sebebi de şu, çünkü din dersleri çok fazla ağırlıkta oldukları için diğer derslere biraz daha az zaman ayrılıyordu. Yani örneğin ilk sene dokuzuncu sınıfta altı saat İngilizce eğitimimiz vardı. Müfredatta böyle yazıyordu. Fakat hani bunun dört saatini falan biz din derslerine ayırmak zorunda kalıyorduk. Kur'an-ı Kerim olsun, Arapça olsun biz e, İngilizce derslerinde daha çok bunlara yöneliyorduk ki zaten kalan iki saatte de öğrendiğimiz İngilizce herhangi bir şey katmıyordu bize. İlkokulun devamı gibi geliyordu. Ben kendim zaten bu yüzden gelişmek istedim. Çok fazla seçmeli dersi yoktu zaten. Hani üniversitede benim lise zamanında mitoloji dersi almış arkadaşlarım vardı. Bizim zamanımızda böyle dersler yoktu mesela İmam Hatiplerde. Anadolu liselerinde ya da fen liselerinde daha fazla seçmeli ders var. Çünkü daha az din dersi olduğu için onlar istedikleri zaman hani çoğu dersi seçebiliyorlardı. Bizde bu çok yoktu hani.
İmam Hatip'te okuduğun için mutlu musun?
Mutluyum hani, mutsuz olacağım çok da bir şey yok. İmam Hatipli olmak şu anki konumuma herhangi bir zararda bulunmadı. Aldığım eğitimde herhangi bir geride kaldığımı falan düşünmüyorum. Zaten kendime koyarak ilerledim. Bunda İmam Hatip benim önümde herhangi bir engel olmadı kendimi geliştirmem için. Sosyal çevre bakımından da şöyle bir olay var. Bir topluma girdiğiniz zaman İmam Hatipli olduğunuzu söylediğinizde siz, sizden hiçbir şekilde bir zarar gelmeyeceğini düşünen insanlar da var hani. Sizin dört dörtlük olduğunuzu düşünen insanlar da var. Bu İmam Hatipli, bundan hiçbir şey olmaz falan denildiği de oluyor hani.
Bu da yine yanlış ve kişiden kişiye göre değişecek bir şey. Her İmam Hatipli'nin on numara olduğu anlamına gelmiyor bu tabii ki. Zaten okullarda tamamen bir eğitim almıyorsunuz. yüzde yüzlük bir bilgi size verilmiyor. Size verilen bilgiye katmadığınız sürece siz İmam Hatip değil herhangi bir yerde okuduğunuz zaman da kendinizi geliştiremiyorsanız geliştiremiyorsunuz. Bu yani.
Okulda verilen din eğitiminin gerekli ve gereksiz tarafları neler?
Okulda verilen din eğitimleri hani derine indiği için daha çok fazla bilgiye ulaşıyorsunuz. Kendi dininizi daha iyi anlamaya başlıyorsunuz. Bu yönden evet olumluydu ama olumsuz yönleri de vardı. Müfredatınızdaki bazı yerlerden kısıp din derslerine ekledikleri için diğer derslerden geri kaldığınız yerlerde oluyordu. Boş ders olduğu zaman hani dışarıda top oynamak istediğinizde aç Kur'an oku, Arapça çalış gibi şeyler söyleniyordu. Derslerin bazılarında e, dersin tamamen farklı bir yere çekilip din üzerinden konuşulduğu zamanlar oluyordu. Hani da, daha çok coğrafya olsun, tarih gibi derslerde mesela ahlak üzerinden, din üzerinden konuşulduğu zamanlarda oluyordu. Gereksiz olduğunu düşündüğüm şeyler bunlar.
Okul içerisinde herhangi bir siyasi ideoloji aşılanıyor mu?
Hayır, açıkçası çok fazla bunu yap yapmıyorlardı. Bunun sebebi de şu, okuldaki yetmiş tane öğretmen ve bin iki yüz tane öğrencinin aynı fikirde olması çok da mümkün bir şey değildi. Genel olarak toplumun İmam Hatip içerisinde hani hangi görüşte olduğu belliydi ama karşıt görüşlü olanlar da vardı. Bu yüzden de siz açık açık bir derste bahçeye çıktığınızda falan bir siyasi partinin propagandasını yapamıyorsunuz. Bunu yapamazsınız. Karşıtlı gör-, karşıt görüşte olanlar çünkü problem çıkartabilirdi. Öğretmenler de çok fazla siyasi bir konuşma yapamıyorlardı açıkçası. Okulda sağcı da oluyordu, solcu da oluyordu. Bunlar oturup da hani siyasi bir çatışmaya girmiyordu. Zaten çoğunluğunun hangi tarafta olduğu belli olduğu için dışlanma ihtimaliniz oluyordu. Hor görülme ihtimaliniz oluyordu. Bunu bilen insanlar da zaten siyasi konuşmalara girmiyordu çok fazla. Ama sağcı yoğunluğun baskınlığı da tabii ki hissedilebiliyordu.
Zorla İmam Hatip okuyup da Müslüman olmayanlar var mı?
Yani Müslüman olmayıp da direkt orada ben Müslüman değilim kardeşim diyen çok insan olmuyordu hani. Ama dine soğuk insanlar da vardı. Çünkü daha çok baskıyla geldikleri için, zorla geldikleri için daha fazla bu sefer dinden uzaklaşıyorlardı. Bu genelde çok yakın çevrede konuşulduğu zaman hani ortaya çıkıyordu. Açık açık bunu okul çapında konuşamıyorlardı. Böyle bir baskı altında hissettikleri için kendilerini.
Peki sence İmam Hatipler kapatılmalı mı?
Hayır, kapatılmamalı. Şu an zaten İmam Hatipler hali hazırda eğitim veren yerler ama şu açıdan bakabiliriz. Çok fazla İmam Hatip açılıyor. Bu da İmam Hatiplerin vasıfsızlaştırıldığı anlamına geliyor. Sokaktan geçen herkes bu sefer İmam Hatip mezunu olabiliyor. Bu da toplum tarafından yine önyargıyla karşılanıyor. Tamamen tabii ki de kapatılmamalı ama yoğunluğu azaltılabilir. Şu an çok fazla İmam Hatip var.
Neden İmam Hatip'te okumayı tercih ettin?
Ben muhafazakar bir ailede büyüdüm. Çocukluğumun çoğu camide, Kur'an kurslarında falan geçti. on iki yaşıma geldiğimde de bir seçim yapmak zorunda kaldım. Ortaokulu bitirdikten sonra normalde Anadolu liselerine gitme hakkım vardı. Bunu yaptım, kazandım ama ailem zaten o tarafa doğru yönelmemi istedi. Anadolu olsun, diğer liseler olsun bunu istediler. Ben kendim on iki yaşında aldım bu kararı. İmam Hatip okurum, oradan ilahiyata geçerim. İlahiyattan imamlık, din kültürü öğretmenliği gibi dallara geçip mesleğimi bu yönde sergilerim diye düşündüğümden dolayı İmam Hatip'i tercih ettim.
İmam Hatip öğrencisi olmak hayatında ne değiştirdi?
Çok büyük bir değişiklik olmadı. Sadece toplumlara girdiğimiz zaman bu İmam Hatipli, hani bu bize önderlik edebilir, namaz kıldırabilir ya da bazen işte sen İmam Hatiplisin, şu konu hakkında ne düşünüyorsun, bize bunu açıklar mısın gibi dini soruları açıklamam istendiği zamanlar oldu. Onun dışında büyük bir artısı yok benim için.
Tüm İmam Hatipler muhafazakar mı?
Evet, İmam Hatipler muhafazakar. Karma sınıflarda okuyorsunuz, kız erkek karışık sınıflarda okuyorsunuz ama bahçeye indiğiniz zaman kız erkek yürüyemiyorsunuz mesela. Toplu da olsa, bireysel de olsa, olsa kız erkek yürüyemiyorsunuz. Buna izin vermiyorlar mesela. Herhangi bir kız erkek karışık bir toplum görmek istemiyorlar. Tamamen gördükleri zaman dağıtıyorlar. Size çok fazla özgürlük sağlamıyorlar bu konuda. Dördüncü sınıfa geldiğimde senenin sonundaydık neredeyse. Liseden mezun olmamıza bir ay gibi bir süre vardı. Biz de boş dersimizde dışarıda voleybol oynamak istemiştik. Kız erkek karışık yedi sekiz kişilik bir grubumuz vardı. Voleybol oynarken müdür yardımcısı koşarak üzerimize doğru geldi ve yaptığımızın çok yanlış olduğunu, yapmamamız gerektiğini bağıra çağıra anlattı bize. Dağılmazsak hemen disipline yollayacağını falan söyledi. Biz de orayı dağıtmıştık. Okulun bahçesinde mesela beş altı erkek bir arada yürüyebilir, beş altı kız bir arada yürüyebilir ama bir erkekle bir kız bir arada yürümez. Buna izin vermiyorlar. Sosyal aktiviteler bakımından çok fazla bir seçeneğimiz olmuyordu. Olanlarda genelde dini içerikli sohbetler, söyleşiler falan oluyordu. Bunlarda da yine kız erkek ayrım oluyordu.
Hiç İmam Hatip'te okuyup da sonradan dini görüşlerini değiştiren arkadaşların oldu mu?
Benim gördüğüm bir şey olmadı ama duyduğuma göre birisi varmış. Liseden çıktıktan sonra, hatta ilahiyat da okuduktan sonra ilahiyat mezun olup ateist olduğu söylenmişti. Böyle bir şey duymuştum, var yani.
İmam Hatip liselerine bu kadar masraf yapılırken akademik başarısı daha yüksek olan Fen ve Anadolu liselerine daha az masraf yapılması hakkında ne düşünüyorsun?
Doğru bulmuyorum bunu açıkçası. Bir İmam Hatip'e ne kadar harcanıyorsa diğer meslek lisesi olsun, Anadolu Lisesi ya da herhangi bir lisenin de aynı şekilde maddi desteği alması lazım gözüyle bakıyorum ben buna. Çünkü sadece kendi eğitimimiz hakkında değil, diğerlerini de düşünerek hareket etmeliyiz. Yani fen liseleri bugün kaliteli doktorlar çıkartıyor mesela. Ama biz fen liselerinden kısıp İmam Hatiplere yatırıyoruz. Tamam, İmam Hatiplere de belli bir bütçenin ayrılması iyi ama bu haddini aştığı zaman çok kötü yerlere çıkabiliyor. Sadece belli bir tarafı yüceltip diğer tarafları çok aşağıda bırakmak doğru bir şey değil.
Okuduğun okulda başörtüsü olmayan öğrenci var mı ve varsa onlara karşı tutum nasıl?
Evet vardı. on on beş kişi bir başörtüsüzdü zaten bizim okulumuzda ama çevredekilerin herhangi bir olumsuz tepkileri yoktu onlara karşı. Herhangi bir problem çıkmıyordu. Öğretmenler tarafından kimse zorlanmıyordu bunun için. Sadece Kur'an-ı Kerim derslerinde zorunluluğu kapatmak zorunda kalıyorlardı öğrenciler. Bizim sınıfta iki tane öğrenci vardı başörtüsü olmayan. Bir öğretmenle diyaloğa girmişlerdi. Öğretmen onlara bizim okula başörtüsüz girip başörtüsüz mezun hiç vermediğimizi söylemişti ve kızların da tepkisi şöyle olmuştu. Biz de zaten bunu yapmaya geldik demişlerdi ve gerçekten de bunu yaptılar.
Okulda hiç sevgililik ya da flört yaşanıyor mu?
Olduğu zamanlar oluyordu tabii ki. Ama bunlar genelde saklı gizli oluyordu. Kimsenin bilmediği şekilde, yani sadece yakın çevresinin bileceği şekilde oluyordu. Öğretmenler buna tamamen karşıt oldukları için bildiğiniz zaman sizin için problem olabiliyordu. Ailenizle konuştuğu zamanlar olabiliyordu. Disiplin suçuyla yargılanabileceğiniz zamanlar oluyordu. Bu yüzden bir şey olduğu zaman direkt olarak aileniz bildiği için zaten siz bunu açık açık yapmıyordunuz. Gizli saklı yapıyordunuz.
Öğretmenlerin ve öğrencilerin Atatürk'e bakış açısı nedir?
Öğretmen ve öğrenci olarak yoğunlukta Atatürk karşıtlığı vardı ama Atatürk düşmanlığı hiçbir zaman olmuyordu. Zaten olamazdı da. Hiçbir öğrenci ya da hiçbir öğretmen başının belaya girmesini istemediğinden dolayı karşıt da olsa bunun düşmanlığını yapmıyordu. İnsanlar bugün Atatürkçülük adı altında din düşmanlığı yaptıkları için ve ülkemizin geçmiş dönemlerinde yaşanılan Atatürkçülük adı altında din baskılarından dolayı darbe dönemlerinde camilere rahatlıkla gidilemiyordu. Kur'an-ı Kerim rahatlıkla okunamıyordu ve bu yapılan olaylar Atatürk alet edilerek yapılıyordu. Atatürkçülük adında yapılıyordu. Bu yüzden de Atatürkçülük din düşmanlığı olarak algılandığından dolayı dindar insanların Atatürk'ü sevmemeleri de çok normal. Ama şöyle de bir gerçek var. Bu ülkede laik taraf da bulanık bir kısım oluyor. Dindar taraf da bulanık oluyor. Bunun sebebi de iki tarafın da bilgi kirliliği yapıp birbirlerine düşman şekilde yaşamalarından dolayı. Benim düşünceme göre dindar olmak Atatürk karşıtı olmak değil ya da Atatürkçü olmak din düşmanı olmak değil. Aslında bunun ikisini de eşit seviyede götürebilirsiniz. Yani bir insan hem dinine bağlı olup hem Atatürk'ü sevebilir ve bu çok normal bir şey.
Okul içinde herhangi bir cemaat ya da tarikat propagandası yapılıyor mu?
Benim okuduğum dönemde cemaatlere bağlı olan öğrenciler de vardı. Bunu da zaten söylüyorlardı ama hiçbir şekilde gel bizim cemaate katıl, bizden ol, bizim tarikattan ol gibi şeyler olmuyordu. Zaten bu da iki bin on üçten sonra insanlar cemaatlerden uzaklaşmaya başladılar. Belli bir korku oluştu. Şu anda da gündemde olan bir cemaate bağlı öğrenciler vardı. Yaşanan olaylardan sonra çoğusu zaten onlarla alakalarını kesti ama kesmeyen, hala o yolda ilerleyen öğrenciler de vardı tabii ki.
Okulda muhalif öğretmenler var mı?
Evet vardı tabii ki. Sonuçta herkesin aynı fikri düşünmesi biraz zor geliyor. Çoğunluk olsa bile yüzde yüz diyemiyorsunuz buna hiçbir zaman. Muhalif öğretmenler de vardı. Bazı durumlarda konuşurken mesela üstü kapalı şekilde size anlatıyorlardı. Hükümet aleyhinde konuşabiliyorlardı ve siz bunu anlıyordunuz. Ama hangi siyasi görüşlü olduğunu çok da bilemiyordunuz.
Diğer dinler hakkında ne düşünüyorsun? Yani okulda objektif olarak başka inançları konuşabiliyor musun?
Şimdi benim her görüşe ya da her dine saygım var zaten. Ben benden olmayanı dışlamıyorum. Şu anki okuduğum çevrede de farklı inançlara sahip arkadaşlarım var. Biz hiçbir şekilde din üzerinden çok yoğun bir tartışma çıkarmadığımız için biz normal şekilde anlaşıyoruz yani. Ama tabii İmam Hatip gibi bir yerde siz kalkıp da ateizmi hararetli bir şekilde savunamazsınız. Şimdi çok fazla objektif olamıyordunuz çünkü herkes zaten Müslüman oldukları için siz kalkıp da bu adam ateist ama çok iyi birisi dediğiniz zaman ne o ateist birisini mi savunuyorsun, İşte dinden mi uzaklaşıyorsun gibi tepkiler alabiliyordunuz. Ve dolayısıyla tabii ki dışlanma korkusu olduğundan ötürü siz çok fazla böyle polemiklere girmiyordunuz. Bu tarz konuşmalar yapmıyordunuz.
Okulda tesettürlü olup da dışarıda olmayan var mı?
Hayır, yoktu açıkçası yani. Vardıysa da ben hiç görmedim bugüne kadar, duymadım da. İçeride tesettürlüyse dışarıda da aynı şekilde tesettürlüydü.
İmam Hatip'te aldığın eğitim hayallerine giden yolu destekliyor mu?
Bir noktada destekliyor çünkü şöyle, şu an turizm sektöründeyim. Turist rehberliği okuyorum. İmam Hatip'in kelime anlamına bakarsanız da zaten imam da önden giden, rehber de önden yol gösteren anlamına geliyor. Hani bu noktadan bakılırsa evet bir şekilde destekliyor. İki tarafta da önderlik yapıyorsunuz çünkü.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet var, şunu söyleyebilirim. İnsanlar artık önyargılarını kırıp birbirlerine karşı düşmanmış gibi yaşamalarını bir kenara bırakıp daha dostane bir şekilde yaşayabilirler. Bu yüzden bu ülke herkesin, sadece onun ya da bunun değil, bunun farkına varmalı insanlar artık. Bir insan başörtülü de olabilir, mini etekle de gezebilir. Bu size hiçbir şekilde karşıdakine karışma hakkı vermiyor. Bu ülkenin geçmişine baktığınız zaman zaten sürekli ocu bucu, şucu, işte sağcı solcu, şöyle böyle diye kavgalar olduğundan dolayı bu ülke gelişmedi açıkçası. İnsanları değiştirmek yerine olduğu gibi kabul ederseniz zaten çok iyi bir şekilde yaşayacağınızı görürsünüz.